Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Everest sg-1800 modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına 192.168.1.1 yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüz giriş ekranı açılacaktır. Kullanıcı adı ve şifre bölümlerine admin yazarak oturum aç butonuna basalım. Eğer kullanıcı adı ve şifresini admin olarak girmenize rağmen giriş gerçekleştiremediyseniz daha önce bu şifreyi değiştirmiş olabilirsiniz. Bunun için modeminizin arkasında yer alan reset tuşunu kullanarak modeminizi fabrika ayarlarına alabilir, tekrar admin olarak giriş gerçekleştirebilirsiniz. Karşınıza modeminizin arayüz sayfası açılacaktır. Modem ayarlarını ve kablosuz ayarlarını hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmek için üst kısımda yer alan menü içerisinden hızlı kurulum bölümüne girelim. Karşınıza adım 1 olan WAN bağlantı ayarları açılacaktır. Tek yapmanız gereken PPP ayarları bölümünde yer alan kullanıcı adı ve şifre bölümüne servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan ADSL kullanıcı adı ve şifresini yazmaktır. Bilgilerinizi doğru bir şekilde girdikten sonra sonraki butonuna basalım. Karşınıza kablosuz hızlı ayarlar sayfası açılacaktır. VLAN bölümünü etkinleştir olarak işaretleyelim. SSID bölümüne Türkçe karakter kullanmadan modeminiz için bir kablosuz ağ adı belirleyelim. Şifreleme olarak WPA2 seçelim. WPA kimlik doğrulama modu kişisel, önceden paylaşılmış anahtar olarak işaretleyelim. Önceden paylaşılmış anahtar formatı ise parola olarak seçilecektir. Önceden paylaşılmış anahtar bölümüne de Türkçe karakter kullanmadan modeminiz için bir kablosuz ağ güvenlik şifresi oluşturduktan sonra sonraki butonuna basarak devam edelim. Karşınıza üçüncü adım olan ayarları kaydet sayfası açılacaktır. Bu ekranda yapmış olduğunuz bütün ayarları görebilir, herhangi bir yanlışlık bulunmuyorsa değişiklikleri uygula diyerek yapmış olduğunuz ayarları kaydedebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.